Mehmet Nazım Paşa tarafından bin sekiz yüz doksan iki yılında e, Seydi Burhanettin Türbesi ile birlikte buranın da üstü kapatılmış, ortası.
Efendim bir adımla başlar. İkinci bölümünde Hunat Hatun Medresesi'nin ikinci bölümünde şu anda caminin içindeyiz. Halit Hoca ile yine birlikteyiz. Şimdi caminin yapısından ve caminin tarihinden bize bahsedecek. Evet hocam, gerçekten Kayseri için çok önemli bir noktadayız. Çok önemli bir camideyiz. Neler söyleriz?
Evet, cami Hunat Hatun'un oğlu iktidara geçtikten sonra Müslüman olmasıyla yapılan külliyelerden bir tanesi. Yapıldığı tarihte ve bugün de Kayseri'nin en büyük camilerinden bir tanesi. E, yapıldığında e, Selçuklu yapılarında en önemli şey kapı ve mihrap. Buraya çok önem veriyorlar. O dönemde kubbe tarzı yok. Kubbe Osmanlı'yla daha çok mimariye girmiş. E, üstü dam şeklinde ve ortası da caminin açık. Sonradan Mehmet Nazım Paşa tarafından bin sekiz yüz doksan iki yılında e, Seydi Burhanettin Türbesi ile birlikte buranın da üstü kapatılmış, ortası. Caminin ortası açık. Kapı görüldüğü gibi e, tamamen klasik e, Selçuklu tarzında geometrik e, çizimler şeklinde yapılmış. Minare o dönemde yok. Minare de Abdülhamid'in Culus senesinde bin dokuz yüz yılında veya bin dokuz yüz bir yılında yapılmış. Üzerinde kitabesi var. İki tane minare yaptırmış Kayseri'ye. Birisi burası Abdülhamid, birisi de e, e, Hacı Kılıç Camisi'nin minaresi. Bir senede sonra da onu yaptırmış. Muhtemelen Culus senelerinde yaptırmış. Ee, üzerinde çok miktarda e, restorasyon görmüş ama görmeyen taşlarda taşçı işaretleri var. Bu taşçı işaretleri genellikle Selçuklu yapılarının özelliği.
Evet.
E, yapan, binayı yapan ustalar oraya damgalarını basıyorlar. Bunlar bazen Mührü Süleyman şeklinde oluyor, bazen isminin baş harfi şeklinde oluyor falan, değişik, farklı bunun
Her taşçının kendine özgü bir işareti.
damgası var, işareti var. Öyle yapmış. Caminin e, çok büyük bir cami dediğimiz gibi on on beş tane eyvan üzerine oturmuş. E, şu andaki mihrabı ve minberi caminin orijinal.
Orijinal.
Bu, bu minber kündekari tarzıyla, sahte kündekari deniyor. Yani yapılmış tahtlar birbirine geçmek suretiyle e, klasik Selçuklu tarzı.
Evet.
Etrafında ayet dolaşıyor.
Bütün etrafında ayet dolaşıyor ve günümüze kadar e, başarıyla gelmiş. Bazı tamirler gördü ama gelmiş. Mihrap da görüldüğü gibi yine orijinal, etrafı yine Selçuklu tarzı taş e, geometrik şekillerden oluşmuş. Mihrabın iki tarafında mermer iki tane sütun var. Bunlar o dönemde e, hassas bir şekilde dönüyor ve caminin e, zemininin çalışıp çalışmadığını mimar kontrol ediyor. Evet. Şimdi dönüyor mu bilmiyorum. Yani cami çalışmıştır. Çünkü caminin yapılış tarihi bin iki yüz otuz sekiz. bin iki yüz otuz sekizden günümüze sekiz yüz küsür sene geçmiş.
Aynen öyle.
Yani cami o zaman çalışmış olabilir ve dönmüyor olabilir şu anda. Görüldüğü gibi üç mihraplı e, bir e, mihrap. E, yine e, so, mihrabın e, sol tarafında e, kürsü, kürsü sonradan yapılmış bir kürsü. Fakat e, sakallı şerif muhafazası var. Bu birçok camide olduğu gibi, mesela Cami Kebir'de de vardı, evet, hatırlarsınız. Evet. Burada da sakalı şerif e, muhafazası var. Bu Ramazan bayramlarından önce Arefe günlerinde umumiyetle hoca efendiler tarafından çıkarılıyor ve e, Müslümanlar, müminler, inananlar saygıyla sakalı şerifi ziyaret ediyorlar. Evet. Caminin e, <clears throat> kuzey kapısı, iki kapısı var esasında. Doğu ve batı kapısı var orijinalinde. Doğu ve kapısının ikisinde de Mahperiye Hatun'un adı geçen e, e, kitabeler var, tarih var. Fakat kuzey kapısı sonradan açılmış. E, o dönemde Selçuklu'da, Osmanlı'da da sonradan şey edilmiş. Şapele, kiliseye benzemesin diye kuzeye kapı açmıyorlar.
Sadece
Muhakkak doğudan ve batıdan kapı açılıyor. Fakat ihtiyaç olduğu için kuzeye de kapı açılmış. Cami Kebir'de de vardı, hatırlarsınız. Evet. Bu şey cami. Bu külliyenin içinde e, camiden girişi olmayan, e, içine girilen yere bir de mezarı var Hunat Hatun'un. Yanında Selçuk Hatun torununun var. Bir de bilinmeyen bir mezar daha var yanında. Onu kimse bilemiyor. Kitabesi yok çünkü. E, böylece burası insanların ruhlarını temizlediği camide, hamamda bedenlerini temizlediği, medresede de beyinlerini temizlediği bir külliye şeklinde yapılmış.
hala da günümüzde tam gaz faaliyetine devam ediyor diyebiliriz.
Evet, faaliyet yapıyor.
Şimdi kameraman arkadaşım da gösterir. Hala sürekli olarak burada namaz kılınıyor, Kur'an okunuyor. Namaz vakitlerinin dışında da cami hiç boş kalmıyor. Bunu ifade edelim efendim. Eğer yolunuz e, Kayseri'ye düşerse şunu söyleyelim. Hani böyle e, manevi noktaları yüksek yerler vardır. Bu cami onlardan bir tanesi. Hani böyle e, dua kapılarının daha açık olduğunu düşündüğünüz yerler vardır. Bu cami de onlardan bir tanesi. Kayseri'ye gelirseniz Hunat Hatun Camisi'ne, Hunat Hatun Medresesi'ne uğramadan Kayseri'den ayrılmayın. Bir adımla başların. Bu bölümlükte sonuna geldik efendim. Önümüzdeki bölümlerde karşınızda oluncaya kadar hoşça kalın.